iki bin on sekiz operasyonu öncesinde, camiamıza yönelik yapılan iki yıllık gizli teknik takipte, tek bir suç deliline dahi rastlanmamıştır.
Camiamıza yapılan operasyon öncesinde iki bin on altıdan başlayarak tam iki yıl boyunca olağanüstü bir gizlilikte çok kapsamlı bir teknik takip yürütüldüğü ortaya çıktı. Emniyet teşkilatımızın neredeyse tüm imkanları bu takip için seferber edilmiş. Sonuç ne oldu dersiniz? İki yıl süren bu teknik takip sonucunda iddianamede yer alan asılsız iddialara ilişkin tek bir delil dahi bulunamadı. Tek bir suç ya da suçüstü duruma da rastlanmadı. Bu teknik takibin başında sonradan o makamdan sürülen, son olarak da polislik mesleğinden ayrılan zamanın Maliye Şube Müdürü Furkan Sezer vardı. Şimdilerde bu kişi dahil olduğu kumpası ayakta tutabilmek adına kanal kanal gezerek gerçek dışı hikayeler anlatıyor. Furkan Sezer bu yayınlarda iki yıl boyunca her gün yirmi dört saat dinleme ve teknik takip yaptırdığını söylüyor. Ama tüm bu takipler sonucunda hiçbir suç unsuruna rastlanmadığı gerçeğini kamuoyundan gizliyor. Resmi raporlarda bu gerçeğin belgelenmiş olduğuna da hiç değinmiyor. Adnan Oktar ve arkadaşlarını suçluymuş gibi gösterebilmek adına devletimizi haşa aciz içindeymiş gibi göstermekten de çekinmiyor. Utanmadan birçok kadının güya mağduriyet ve tacizine tanık olduğu yalanını söylüyor. O zaman Furkan Sezer'e sorarlar. O tarihte sen bu teknik takibin başında en yetkili polis müdürü değil miydin? Bahsettiğin o sözde suçların işlendiğini görseydin, anında müdahale etmen gerekmez miydi? İki yıl boyunca güya tacizlere, tecavüzlere, alıkoymalara, işkencelere şahit oluyorsun ama bir kere bile kılını kıpırdatmadın, öyle mi? Aslında sen böyle dehşetli suçlara hiçbir zaman şahit olmadığın halde şahit oldum diyerek herkesin gözlerinin içine baka baka yalan söyleyen bir zavallısın. Tekrar söylüyorum. Bu yalanlarınla devletimizi haşa aciz içindeymiş gibi gösteriyorsun. Teknik takipte görevlerini yapan onlarca şerefli polisi de güya bu suçları görmüş ama müdahale etmemiş gibi gösteriyorsun. Tertemiz polislerimize bu şekilde iftira atıyorsun. Asıl senin bu yaptığın suç. Çünkü yaptırdığın teknik takip sonucunda tek bir suç vakasına, taciz, tecavüz ya da şiddet olayına rastlanmadı. Eğer herhangi bir olaya rastlansaydı sen olmasan da şerefli Türk polisi bir saniye bile tereddüt etmeden derhal müdahale ederdi. Ama polisimiz iki yıl boyunca adeta içinde yaşadığı yedi yirmi dört dinleyip gözlediği camiamızda tek bir suç ya da suçüstü vakasına şahit olmadı. Sen de bu yüzden dosyaya ne bir video, ne bir resim, ne de tek bir biyolojik delil eklettiremedin.
Devletin tüm imkanlarını kullandın, suçsuz insanları suçluymuş gibi göstermeye gayret ettin ama aslında Adnan Oktar ve arkadaşlarını aklamış oldun. Şimdi de bu olağanüstü boyutlardaki takibin çapına bir göz atalım. Emniyet yetkilileri tarafından iki bin on altıdan operasyonun yapıldığı iki bin on sekize kadar tam iki yıl boyunca iki yüz seksen beş arkadaşımızın tamamının telefonları dinlenmiş. Tüm görüşme ve mesajları kayıt altına alınmış. Evleri ve işyerleri dürbün, teleskop ve dronlarla izlenmiş. Anne babaları, akrabaları, komşularının telefonları dahi dinlenmiş, evleri izlenmiş. Hatta sürekli gidip geldikleri konut ve işyerleri bile gözlenmiş. Bitmedi. Market, kuaför, bakkal, kasap gibi arkadaşlarımızın düzenli olarak gittiği semt esnafı da dahil olmak üzere hayatlarının neredeyse her anı izlenmiş, dinlenmiş, takip edilmiş. Sokak içindeki evler mısırcı, sucu, simitçi gibi seyyar satıcı kılığındaki sivil polislerce izlenmiş. İddianamede Dragos, stüdyo şeklinde adlandırılan villa tarzı mekanlarsa tamirci, taksici, belediye görevlisi, manzara izleyen çiftler ya da sokakta takılan gençler kılığına girmiş sivil polislerce gece gündüz takip alınmış. Evlerimize girip çıkan herkes tek tek izlenip kaydedilmiş. Ev ve işyerlerindeki temizlikçi, bahçıvan, bakıcı, site görevlisi gibi çalışanlarla komşulara birçok soru sorulmuş. Onlara evlerden herhangi bir kavga dövüş, bağırış çağırış, çığlık veya benzeri sesler çıkıp çıkmadığı, zorla getirilip götürüldüğü izlenimini veren veya kaçmaya çalıştığı hissiyatı oluşturan bir kişiye şahit olup olmadıkları sorulmuş. Şimdi buraya da özel olarak dikkat edelim. Hakkımızdaki asılsız ithamlara ilişkin tek bir delil bulabilme ümidiyle cinsel ilişkide kullanılmış olabilecek belki bir eldiven, prezervatif, çamaşır, kıyafet, kağıt gibi bir şeyler bulunur düşüncesiyle her gün düzenli olarak evlerimize ait çöp konteynerları bile didik didik incelenmiş, hem de aylarca. Sonuç ne mi oldu? Emniyet mensupları tarafından devletin tüm imkanları kullanılarak iki yıl boyunca yedi yirmi dört aralıksız sürdürülen bu olağanüstü teknik ve fiziki takip sonucunda tek bir suç, suçlu ya da suç deliline rastlanmadı. Tek bir şüpheli, şaibeli ya da uygunsuz bir durumla da karşılaşılmadı. Böylece husumetli müştekiler tarafından hakkımızda ileri sürülen tüm iddiaların düzmece birer iftiradan ibaret oldukları bir kez daha kanıtlanmış oldu.
Şimdi gelelim tehdit ve şantajla muhbir yapılmış kızların durumuna. Bazı kripto yargı ve emniyet mensuplarıyla dosyanın husumetli müştekileri işbirliği yaptılar. Birçok genç kızı tehdit ve şantajla korkuttular, onları zorla muhbir haline getirdiler. Bu nasıl mı yapıldı? Öncelikle sahte şikayetçi yapılmaya kişilik açısından uygun görülen kızlar seçildi. Bunlar tutuklanma, bir daha cezaevinden çıkamama, medya ve sosyal medyada herkese rezil edilme, kendilerinin hatta anne babaların mallarına el konması tehditleriyle korkutularak cendereye alındılar. Böylece operasyon öncesinde camia içinde gizli muhbir olarak faaliyet göstermeye ikna edildiler. Devşirilen bu kızlar operasyondan aylar önce bazı eski adli tıp uzmanlarıyla bir araya getirilerek cinsel ilişki delili oluşturma konusunda eğitildiler. Bu kızlara nasıl cinsel saldırı iftirası atabilecekleri öğretildi. Cinsel ilişkiye ikna edebilecekleri bir erkek olursa çamaşır, kıyafet veya kendi bedenleri üzerinden ne şekilde sürüntü, sperm ve D N A kalıntısı alabilecekleri, bu kalıntıların iz ve örneklerini nasıl saklayıp sunmaları gerektiği onlara detaylı öğretildi. Eğer bir cinsel ilişki yaşarlarsa nasıl suni şekilde olay çıkaracakları, nasıl bağırıp çağıracakları, cep telefonu ile nasıl haber verecekleri konularında tembihlendiler. Ne var ki arkadaşlarımız ve bu kızlar arasında hiçbir cinsel ilişki veya herhangi bir uygunsuz durum yaşanmadı. Bu yüzden sözde cinsel mağduru rolü oynamaları amacıyla önceden uzun uzun çalıştırılan kızlar her defasında elleri bomboş döndü. Kumpas çetesinin bu şeytani tuzağı da böylece sonuçsuz kaldı. Son çare olarak belki bir şey çıkar umuduyla birçok mekana eş zamanlı olarak gerçekleştirilecek emniyet operasyonuna bel bağladılar. Ne var ki aynı anda yüz elli adrese sabaha karşı ve ansızın gerçekleştirilen polis operasyonu sonucunda kapıları kırılarak girilen evlerin hiçbirinde değil bir cinsel taciz veya tecavüz, herhangi bir uygunsuz ortamla dahi karşılaşılmadı. Mekanların hiçbirinde reşit olmayan bir kadına rastlanmadı. Uyuşturucu, ruhsatsız silah veya suç unsuru olabilecek hiçbir şey çıkmadı. Kilitlenmiş, eli kolu bağlanmış veya zorla alıkonulan hiç kimse bulunamadı. Darp edilmiş, eziyet görmüş veya vücudunda şiddet izi taşıyan hiçbir kimseye rastlanmadı. Ayrıca gözaltına alınan herkes operasyondan hemen sonra hastane kontrolüne götürüldü.
Kan örnekleri alındı, tıbbi testler uygulandı. Bu yapılan testlerin sonucunda da hiçbir arkadaşımızın kanında alkol, uyuşturucu madde veya herhangi bir yasa dışı ilaca rastlanmadı. Yapılan tetkiklerde herhangi bir şiddet, darp veya eziyet izine rastlanmadığı raporlandı. Sonuçta Adnan Bey ve arkadaşlarımız hakkında ileri sürülen tüm iddia ve ithamların kumpas ürünü apaçık birer iftira oldukları bir kez daha teyit edilmiş oldu. Evet, bugün çok önemli bir konuya daha açıklık getirmiş olduk. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.